Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda cep telefonumuzdan veya bilgisayarımızdan modemimizin Wi-Fi şifresini nasıl değiştirebileceğimizi öğreneceğiz. Şimdi cep telefonumuzdan veya bilgisayarımızdan modemin Wi-Fi şifresini değiştirmek için herhangi bir tarayıcıya girin. Tarayıcıdan arkadaşlar sayfanın şu üst kısmındaki arama kısmına 192.168.1.1 yazın. Bu sizin Wi-Fi ağınızın bağlı olduğu modemin arayüzüne yönlendirecektir. Burada sizden şöyle kullanıcı adı ve şifre isteyen arkadaşlar bir ekran karşılayacak. Kullanıcı adı genellikle Türk Telekom için söylüyorum. Küçük harflerle admin'dir. Şifre ise yine küçük harflerle ttnet'tir arkadaşlar. Ancak ben daha önce buradaki şifreyi değiştirdiğim için kendi şifremi gireceğim. Evet. Tekrarlamak gerekirse bu ekranda Türk Telekom için kullanıcı adı genellikle admin, şifresi ise yine küçük harflerle ttnet'tir. Şimdi buradan oturum aç kısmına gelin. Her modemin arayüzü farklı olmakla birlikte ZTE modemler için genellikle karşınıza böyle bir menü çıkar. Bu menüden şöyle şurada görmüş olduğunuz gibi kolay menü seçeneği var. Buraya tıklayın. Ardından kablosuz seçeneğine tıklayın. Şimdi diğer modemler için de zaten bu menüler belirlidir, standarttır. Sayfanın sol veya sağ köşesinde şurada, şu kısımda bir menü bulunur. Buradan sizin kablosuz olan kısmı bulmanız yeterlidir. Diğer modemler için söylüyorum. ZTE için arayüzü bu şekildedir. Buradan kolay menüye girip ardından kablosuz seçeneğine bastığınızda şimdi benim 2.4 GHz ve 5 GHz iki tane Wi-Fi ağı bulunmakta. Bunların şifresini şöyle göster diyelim. İsterseniz bunları parolayı tamamen silip arkadaşlar yeniden yeni bir şifre yazıp ardından uygulaya bastığınızda modeminizin Wi-Fi şifresi değişecektir. Ama şunu da bilin, Wi-Fi şifresi değiştikten sonra buradaki Wi-Fi sizin cep telefonunuzdaki veya bilgisayarınızdaki Wi-Fi şifresi de arkadaşlar gidecektir. Bu yüzden bunu yapmak için şöyle modeme Giriş yapın. Buradan arkadaşlar şifreniz değiştiği için bu ağı unut diyeceksiniz. Unut dedikten sonra şöyle yeniden bağlan deyip yeni belirlemiş olduğunuz şifreyi girmeniz yeterlidir arkadaşlar. Evet, modemlerde Wi-Fi ağının şifresi bu şekilde değiştirilebilir cep telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan. Evet, beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.